Ne günlerdeyiz dedi. Ben de dedim boş çuvalı dik durdurma günlerindeyiz. Boş çuval dedi nasıl dik durur? Durur. Akıllıysan durur. Çuval bulamadık. Şöyle bir poşetle örneğini verelim. Bu da bir çuval şeklinde. Değil mi? Bu dik durur mu? Şu an durmaz. Ama ne yaparsak dik durur. Bal mumunu dedim alırım. Ateşte eritirim. Yağlarım güzelce bunu. İçli dışlı yağlarım. Bal mumundan. Şöyle dedim. Yağlı olunca bu çuval ne yapar? Kırılmaz. Bal mumu da şeffaftır. Çuval da sarıdır. O eski sarı çuvallardan diyor. Durur. Bal mumundan yağlanan çuval dik durur. Deneyin, görün. Yani boş çuvalı dik durdurma günlerindeyiz. Bal mumundan yağla duracak.